Sayın Bakanım hoş geldiniz efendim. Mesut Gezer, İl Emniyet Müdürü. Şeref verdiniz. Sağ olun.
Albay Murat Kılıç, Jandarma Komutanı. Sayın Bakanım hoş geldiniz. Sağ olun Sayın Bakanım.
Çocuk görüşme merkezleri bizim çocuklarımıza daha doğru bir ifadeyle geleceğimize verdiğimiz ehemmiyetin bir göstergesidir. Bir milleti ayakta tutan sadece yetişkinlerin gayreti, çabası değil, gelecekte ülkeyi emanet edecekleri çocuklarımızın iyi yetiştirilmesi, onların üstün yararının her şeyin üstünde tutulması, çocuk söz konusu olduğunda adeta akan suları durduran ve çocuğun hak ve hukukunu her şeyin üzerinde tutan bir anlayışın devletin başından itibaren her bir organında, kurum ve kuruluşunda, ailede, okulda, her yerde egemen olmasını sağlamaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gelecekte ülkemizi ve milletimizin geleceğini emanet edeceğimiz çocuklarımızın iyi yetişmesi için üstün çabaları ortaya koydu. Özellikle son 20 yıl içerisinde AK Parti iktidarları döneminde attığımız tarihi adımlar, yaptığımız büyük reformlarla çocuk konusunu hem anayasamızın hem milletimizin hem de kurumlarımızın öncelikli gündemi haline getirdik. Bildiğiniz gibi anayasamızın 10. maddesi eşitlik maddesidir. Temel bir ilkeyi ortaya koymaktadır. Ama hepimiz biliyoruz ki ülkemizde dezavantajlı gruplar var. Bir yandan kadınlarımız aleyhine olumsuz pek çok hadise var. Öte yandan çocuklarımız aleyhine, öte yandan engelli kardeşlerimiz aleyhine, öte yandan şehitlerimizin yakınları ve gazilerimiz aleyhine pek çok olumsuz sonuçlar var. Gördük ki eşitlik ilkesini uyguladığımız zaman tam anlamıyla aradaki dezavantajı ortadan kaldırma imkanı yok. O nedenle anayasaya öncelikle kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir diye açık açık yazdık. Devlet bu eşitliği hayata geçirmekle yükümlüdür diye devlete de görev yükleyen, emir veren bir kural koydu. Ama buna rağmen devlet bu yükümlülüğü eşitlik ilkesine riayetle yerine getirdiğinde aradaki farkın kapanmayacağını fark edince bu sefer anayasamızda ilk defa pozitif ayrımcılık diye bilinen bir ilkeyi getirip koyduk. Ve Kadınlar ile çocuklar, engelliler, şehitlerimizin yakınları ve gazilerimiz lehine eşitlik ilkesine aykırı alınacak tedbirlerin ve uygulanacak kararların anayasaya aykırı olarak değerlendirilemeyeceği noktasında özel ve ayrıcalıklı pozitif bir düzenlemeyi getirip koyduk. Hayır dualarını alacaklar. Bundan daha büyük bir bereket olmaz. Onun ki hemen her yer açalım. İmkan dahilinde hemen bunları bir bir tamamlayalım. Çocuklarımızla velilerinin görüştüğü bir sağlıklı zeminin kalıcı olması dileğiyle diyor. Ya Allah, Bismillah diyor. Bu hayırlı eserin açılışını yapıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Ülkemize, milletimize çocuk görüşme merkezleri hayırlı uğurlu olsun.
Kolay gelsin.
Sayın Bakanım,
Burayı bize bir anlatın bakalım.
buraya annelerimiz, babalarımız geliyor Sayın Bakanım. Burada dinliyorlar Sayın Bakanım.
Tabii burada çocuklar yan geçiyor.
Evet, evet.
Ancak görüşmek istiyorlarsa, birlikte çocukla vakit geçirmek istiyorlarsa onlara da müsaade ediyoruz tabii.
Burada taraf, hak sahibi yükümlülerin teslim ve iade tutanaklarını hazırlıyoruz.
Çocuğu hak sahibine teslim ediyoruz.
Senin görevin ne?
Sosyal çalışma.
Sosyal çalışma.
Evet.
Burada o zaman psikologumuz var.
Psikolog, pedagog, sosyal çalışmacı, sosyal çalışma görevlileri
Yani psikologlar,
Burası aynı zamanda
Öğren Mangası emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Bakanım. Arz ederim. Sağ ol. Sağ ol.